NTV Spor. Okan Buruk sinirini ceketinden çıkardı. Galatasaray, Spor Toto Süper Lig'in 10. haftasında Yukatel Kayserispor'a konuk oldu. Sarı Kırmızılılar, deplasmandaki maça Muslera, Boey, Nelsson, Abdülkerim Bardakçı, Kazımcan Karataş, Torreira, Midjö, Yunus Akgün, Mertens, Mata, Icardi 11 ile çıktı. Galatasaray, maçın henüz 27. saniyesinde Icardi ile gole yaklaştı, ancak Arjantinli oyuncunun vuruşunda kaleci Bilal Top son anda kornere gönderdi. Kayserispor kalesinde ilk tehlikeyi yaşamasına karşın ilerleyen dakikalarda önce oyunda dengeyi sağladı, ardından rakip kalede gol aradı. Ev sahibi ilk olarak 27. dakikada Mario Gavranovic'in golüyle 1-0 öne geçti. Kayserispor'un ikinci golü 34. dakikada geldi. Onur Bulut, ceza sahası dışından şık bir vuruşla topu ağlarla buluşturdu. Pozisyon sırasında Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, oyuncularını geri koşmaları konusunda uyardı. B.Una karşın takımı 2-0 geri düşünce Okan Buruk kenarda sinirlendi. 48 yaşındaki teknik adam sinirini ceketinden çıkardı ve sert bir şekilde yere fırlattı. Bu arada Onur Bulut, Süper Lig kariyerinde ceza sahası dışından attığı ilk golü Galatasaray ağlarına gönderdi. Sporx. Galatasaray, Kayseri'de takıldı. Süper Lig'in 10. haftasında Galatasaray, deplasmanda Kayserispor ile karşı karşıya geldi. Kadir Has Şehir Stadı'nda oynanan mücadeleyi Kayserispor 2-1 kazandı. Ev sahibi ekibe galibiyeti getiren golleri 22. dakikada Mario Gavranovic ve 34. dakikada Onur Bulut kaydetti. Galatasaray'ın tek golü 86. dakikada Barış Alper Yılmaz'dan geldi. Alınan bu sonucun ardından Kayserispor puanını 16'ya yükseltti. Galatasaray ise 17 puanda kaldı. Ligin bir sonraki haftasında Galatasaray, Alanyaspor'u konuk edecek. Kayserispor ise Kasımpaşa deplasmanına gidecek. Gavranovic ile Kayseri öne geçti. Kayserispor'da Kemen, ceza sahası içinde kafayla topu arka direğe indirdi. O bölgede bulunan Mario Gavranovic gelişine iyi vurdu ve takımını 1-0 öne geçirdi. Kayseri'de fark 2'ye çıktı. İlk yarıda etkisiz bir görüntü çizen Galatasaray, kalesinde ikinci golü buldu. Kayserispor'da Onur Bulut, ceza sahası dışından sol ayağıyla iyi vurdu ve topu sol üst köşeden ağlarla buluşturdu. Değişiklikler oyunu değiştirmedi. Kayserispor'un ilk yarıyı 2-0 önde kapatmasının ardından Okan Buruk, ikinci yarıya değişikliklerle başladı. Dries Mertens, Fredrik Midjö ve Yunus Akgün'ü çıkaran Okan Buruk, Milot Rashica, BarışAlperYılmaz ve Sergio Oliveira'yı sahaya sürdü. Ancak Galatasaray, Kayserispor deplasmanında ikinci yarıda da çok fazla istediği işleri yapmadı.
Galatasaray'ın golü VAR'a takıldı. Sarı kırmızılı takım 2-0 gerideyken rakip yarı alanda baskısını artırdı ve farkı 1'e indiren golü buldu. Ancak 55. dakikada gelen gol sonrası VAR devreye girdi ve hakem Arda Kardeşler Barış Alper Yılmaz'ın topa elle müdahalede bulunduğunu belirtti. Ardından pozisyonu izlemeden golü geçersiz saydı. Galatasaray farkı 1'e indirdi. Son bölümde Galatasaray baskısını artırdı. Sarı Kırmızılılar Barış Alper Yılmaz ile farkı 1'e indiren golü buldu. Bu sezon deplasmana ilk kez yenildi. Galatasaray Kayserispor mağlubiyetiyle birlikte Süper Lig'de bu sezon ilk kez kaybetti ve lige ikinci mağlubiyetini aldı. Galatasaray gol öncesi faul bekledi. Karşılaşmada Kayserispor 22. dakikada Gavranovic'in golüyle 1-0 öne geçti. Sarı kırmızılı oyuncular gol öncesi Gavranovic'in Sacha Boey faul yaptığı itirazında bulundu. Ancak hakem Arda Kardeşler golü geçerli saydı. Okan Buruk'tan oyuncularına tepki. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Kayserispor'un ikinci golünden sonra oyuncularının yaptığı savunma hatalarına ciddi tepki gösterdi. Okan Buruk'tan değişiklik. Teknik direktör Okan Buruk, ligin 8. haftasında deplasmanda Adana Demirspor ile 0-0 berabere kaldıkları maçta ilk 11'de oynattığı Dubois, Kerem Aktürkoğlu, Gomis'i Kayserispor karşısında yedek soyundurdu. Buruk, bu oyuncuların yerine ilk 11'de Kazımcan Karataş, Mata ve Icardi'ye şans verdi. Kayseri'de değişiklik yok. Kayserispor teknik heyeti ise Galatasaray karşısına, deplasmanda 2-2 berabere kaldığı Hangi Kredi Ümraniyespor maçının 11'ini sahaya sürdü. İki takım sahaya birlikte, milletimizin başı sağ olsun, yazılı pankart ile çıktı. Karşılaşma öncesinde Bartın'ın Amasra ilçesindeki maden ocağında yaşanan patlamada hayatını kaybeden vatandaşlar için bir dakikalık saygı duruşunda bulunuldu. NTV Spor. Kayserispor 2 Galatasaray 1, maç sonucu. Spor Toto Süper Lig'in 10. haftasında Kayserispor deplasmanına giden Galatasaray, 2-1 yenilmekten kurtulamadı. Galatasaray, ligde son maçına göre ilk 11'de 3 değişiklikle sahaya çıktı. Galatasaray, maça Muslera, Boey, Nelsson, Abdülkerim Bardakçı, Kazımcan Karataş, Torreira, Midjö, Yunus Akgün, Mertens, Mata, Icardi ilk 11 ile çıktı. Maçın ilk tehlikesi Galatasaray'dan geldi. Henüz 27. saniyede Icardi'nin dönerek vuruşunda kaleci Bilal son anda topu kornere gönderdi. Maça hızlı başlamasına karşın Galatasaray'ın etkisi kısa sürdü. Ev sahibi Kayserispor, ilk yarıda savunma güvenliğini ön planda tutarken, topu ayağında tuttu ve kontrollü bir oyunla gol aradı. İstediği gole ise 22. dakikada ulaştı. Gavranovic, Mensah'ın pasını şık bir vuruşla ağlarla buluşturarak takımını 1-0 öne geçtirdi. 34. dakikada bu kez Onur Bulut sahneye çıktı. Galatasaraylı oyuncuların geri dönüşte sıkıntı yaşamasıyla da rakip ceza sahası yakınında Kayserisporlu oyuncular çoğaldı. Ceza sahası dışında demark durumda kalan Onur Bulut, önündeki Nelsson'a rağmen çok sert vurdu. Kaleci Muslera'nın bakışları arasında top ağlara gitti ve Galatasaray 2-0 öne geçti.
Galatasaray ikinci yarıya 3 oyuncu değişikliğiyle başladı. Dries Mertens, Yunus Akgün ve Fredrik Midtsjö'nün yerine Sergio Oliveira, Barış Alper Yılmaz ve Milot Rashica oyuna girdi. Juan Mata ise 75. dakikada yerini Bafetimbi Gomis bıraktı. Kayserispor, ikinci yarıda da oyun ve pozisyon üstünlüğüyle başladı. Ev sahibi, net fırsatlardan yararlanamazken, 56. dakikada Galatasaraylı Barış Alper Yılmaz'a çarpıp ağlarla buluşan top, VAR incelemesinin ardından gol olarak geçerli sayılmadı. 86. dakikada Galatasaray'ın golü geldi. Barış Alper Yılmaz farkı 1'e indirse de başka gol olmadı ve Kayserispor, sahadan 2-1 galip ayrıldı. Kayserispor bu galibiyetle puanını 16 yaptı. 6 maç sonra yenilen Galatasaray ile 17 puanda kaldı. Yukarı yönlü eğilim Spor Toto Süper Lig puan durumu yukarı yönlü eğilim. Sarı kare maçtan dakikalar kırmızı kare. 1. dakikada gelişen Galatasaray atağında Mata'nın pası ile ceza sahasında topla buluşan Icardi'nin sert şutunda, kaleci Bilal Bayazıt topu kornere çeldi. 6. dakikada Mensah'ın sol kanattan kullandığı korner atışında, ceza alanında Karol'ün kafa vuruşunda, Meşin yuvarlak yandan out'a çıktı. 18. dakikada gelişen Yukatel Kayserispor atağında, sağ kanatta topla buluşan Ramazan Civelek'in pasını Onur Bulut'un ceza sahası dışından sert şutunda, kaleci Muslera Meşin yuvarlağı kornere çeldi. Futbol topu gol, Gavranovic. 22. dakikada Kayseri ekibi öne geçti. Ceza sahasında Mensah'ın kafa pası ile topu önünde bulunan Gavranovic'in sert şutunda, top ağlara gitti, 1-0. 27. dakikada Cardoso'nun uzak mesafeden sert şutunda, kaleci Muslera topu kornere gönderdi. Futbol topu gol, Onur Bulut. 34. dakikada ev sahibi ekip 2-0 öne geçti. Ramazan Civelek'in pası ile ceza sahasının hemen önünde topla buluşan Onur Bulut'un sert şutunda, top ağlara gitti, 2-0. Karşılaşmanın ilk yarısı Yukatel Kayserispor'un 2-0 üstünlüğü ile tamamlandı. İkinci yarı. 50. dakikada Kayserispor ani atağında Cardoso'nun Galatasaray defansının arkasına atmaya çalıştığı top Nelsson'dan sekti. Ceza sahası sol içinde topla buluşan Gavranovic vuruşunu yaptı. Meşin yuvarlak az farkla sağ direğin yanından out'a gitti ve Kayserispor farkı 3'e çıkarma şansını kullanamadı. 54. Kayserispor sağ kanattan pas yaparak tehlikeli geldi. Ramazan'ın Cardoso'ya pasını bu oyuncu sağdan ceza sahası ön çizgisi yakınına gönderdi. Gavranovic'in bıraktığı topu Mensah sert bir şekilde kaleye gönderdi. Sacha Boey çarpan top az farkla sağ direğin yanından kornere gitti. 54. dakikada Mensah'ın kullandığı köşe vuruşunda Kemen'in kafa vuruşunda yerden sekip kaleye yönelen topu son anda Muslera soluna uçarak kornere gönderdi. Galatasaray'ın golü VAR'a takıldı. 56. dakikada sol kanattan Milot Rashica'nın kullandığı köşe vuruşunda Abdülkerim kafayı vurdu, Barış Alper Yılmaz'a çarpan top ağlarla buluştu. Galatasaraylı oyuncular gol diye sevinmesine karşın, VAR incelemesinin ardından gol iptal edildi. Futbol topu gol, Barış Alper Yılmaz.
86. dakikada Galatasaray farkı 1'e indirdi. Sağdan hareketlenen Rashica topu ortaya çıkardı. Gomis'in ıskaladığı topu Barış Alper Yılmaz ağlarla buluşturdu. Dada. Kayserispor, Gavranovic ve Onur Bulut'un golleriyle ilk yarıyı 2-0 önde tamamladı. Anadolu Ajansı. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.